Merhaba arkadaşlar. Bugün Türkçe dersinin ikinci alt başlığıyla buradayız. Fiilimsilerin sıfat fiil kısmındayız. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar biz sıfat fiillerde isim fiilleri gördük bir önceki derste, değil mi? Neydi isim fiiller? Hadi bir hatırlayalım. Mayışmak ekleriyle yapılırdı. İsim soylu kelimelere gelir miydi? Hayır. Eğer isim soylu kelimeye getiren varsa çok kızarım. Hayır. İsimlerde fiilimsi aranmaz. Bunu unutmuyoruz elbette. Şimdi arkadaşlar isim fiillerin bir de kalıcı isimleri vardı, kalıplaşmış isimleri vardı. Elbette ki bunları tekrar ettiniz değil mi? Çünkü sıfat fiil isim fiilin devamı olduğu için mutlaka birbirini tekrar ederek bu konuya geçmemiz lazım. Şimdi sıfat fiile geldiğimizde aynı isim fiilinki gibi onun da kendine ait özel ekleri var. Hadi bakalım eklerine. An, en, ası, esi, maz, maz, ar, er, re, acak, ecek, dık, dik, duk, dük, mış, miş, muş, müş, acak, ecek, acak, eceği söyledik. Şimdi arkadaşlar baktığımda bir sürü bir sürü ek var. Biz bunu nasıl aklımızda tutacağız? Hemen bir kodlama yazıyorum. Kodlamamız şu. Anası mezar dikecekmiş. Görebildik mi ekleri? An, en, ası, esi, maz, maz, ar, er, dık, dik, duk, dük, acak, ecek, mış, miş, muş, müş. Bu kodlamayı zihnimize kazıyoruz. Hadi devam. Şimdi aynı isim fiilde olduğu gibi arkadaşlar cümlelerde bizim fiil soylu kelimelerimize getirilen fiilimsi eklerimizi bulacağız. Hadi başlayalım. Yapılan yol bizi ikiye böldü. Yapmamız gereken şey neydi? İsimleri atıyorduk. Çekimli fiilleri atıyorduk. Geriye kalan bizim için fiilimsiydi. Baktığım zaman direkt görebiliyor musunuz burada? Yapılan yol bizi ikiye böldü. Evet. Burada. Aferin size. Devam. Olgunlaşmamış elmalar ağaçtan düştü. Olgunlaşmamış elmalar ağaçtan düştü. Evet arkadaşlar gördünüz değil mi? Evet burada. Olgunlaşmamıştaki mış. Açılan bir gülsün sen yaprak yaprak. Nerede var? Hadi hadi. Evet burada. Peki buralarda var mı? Hayır yok. Neden? Evet çünkü bunlar isim ve ben isimlerde fiilimsi aramıyorum. Devam. Şimdi arkadaşlar evet bunları buldum ama güzel bir kopyamız var. Hemen bakıyoruz. Yapılan yol diyor. Bakın an en'den sonra burada sıfat fiil ekini niteleyen bir isim var mı? Evet. Benim için bu önemli. Neden? Çünkü bunu sıfat fiili bulmam için bunu görmem lazım. Olgunlaşmamış elmalar. Gördünüz mü? Nasıl elmalar? Olgunlaşmamış elmalar. Nasıl yol? Yapılan yol. Hep birbirini niteliyor ve tamlama oluşturuyor.
Açılan bir gül. Nasıl bir gül? Açılan bir gül. Gördünüz mü tamlamaları arkadaşlar? Bunlar bizim için önemli. Diğer başlıklarda önemini daha iyi anlayacağız. Şimdi var mı buradan sorunuz? Bence yoktur çünkü gayet basit. Hadi gelelim orta başlığa. Evet arkadaşlar. Not 1'e baktığımız zaman diyor ki bazı sıfat fiil ekleri biçince zaman ekleriyle aynı özellik gösteriyor. Bakın bu gerçekten çok önemli bir not arkadaşlar. Zaman ekleriyle aynı ek gösteriyorsa o zaman fiilimsiyle karıştırma ihtimalim var. Bunu ne yapacağız? Hemen halledeceğiz burada. Şimdi arkadaşlar koşar adımlarla yanıma geldi ve her sabah mutlaka koşar. İki tane cümlemiz var. Altını çizdiğim yerlere bak. Koşar, koşar. Hangisi sıfat fiil? Hadi bulun bakalım. Ya da hangisi çekimli fiil? Haydi. Şimdi arkadaşlar koşar adımlarla yanıma geldi cümlesinde bakın. RR ekim var mı? Evet var. O zaman bu sıfat fiil. Neden sıfat fiil? Çünkü nitelediği ismi de var. Nasıl adım? Koşar adım. Sıkıntı yok. Sıfat fiil. Ama her sabah mutlaka koşardı arkadaşlar. Koşardan sonra nitelediği bir isim var mı? Yok. İkincisi arkadaşlar bu bir çekimli fiil. Neden? Çünkü buradaki geniş zaman ekiyle kullanılmış. Zaman ekim varsa çekimli fiilde. Aradaki farkı anladınız mı? Bu çekimli fiil. Hadi ikinci başlığa bakalım, ikinci örneğe bakalım. Gelecek yıl okulu bitireceğim. Yazın bize gelecek. Altını çizdiğim yerlere bak. Gelecek, gelecek. Hangisi sıfat fiil? Bulabildin mi? Hadi bekliyorum çabuk. Gelecek yıl yoksa ikinci kısımdaki gelecek mi? Evet. Arkadaşlar yine üstteki bizim için sıfat fiil. Neden mi? Çünkü acak ecek ekimden sonra burada nitelediği bir kelime var. Nasıl yıl? Gelecek yıl. O zaman benim için hiçbir sıkıntı yok. Neden? Nitelediği ismi var. Bu sıfat fiil. Ama aşağıya baktığım zaman acak ecekten sonra nitelediği isim var mı? Hayır, yok. Nasıl yıl? Hayır, cevap vermiyor. O zaman bu sıfat fiil mi? Bilmem. Bir daha bakalım. Buradaki acak ecek sıfat fiil eki mi? Hayır. Gelecek zaman eki. Çekimli fiil o zaman bu. Neden? Çünkü gelecek zaman eki var. Zaman eki varsa, eğer kip eki varsa bu benim için çekimli fiildir arkadaşlar. Bakın ikisi de aslında sıfat fiil eki gibi görünüyor değil mi? Hayır, kandırıyorlar sizi. Kanmayın. Devam. Not 2'ye baktığım zaman arkadaşlar sıfat fiil eki ile türeyen bazı sözcüklerde fiilimsi özelliğini yitirir. Kalıcı kalıplaşmış isim olur. Peki başka kalıcı isim neydi vardı? Hatırladınız mı? İsim fiilde vardı. Evet. Aynı başlık, aynı konu burada da var. Ama bu sefer isim fiil ekiyle değil, sıfat fiil ekiyle yapılıyor. Hadi inceleyelim.
Dolmuş kaza yaptı. Nerede var sıfat fiil eki? Burada. Peki buradaki sıfat fiil eki arkadaşlar sıfat fiil özelliği mi gösteriyor? Yani bir hareket mi var? Hayır, hareket yok. Buradaki dolmuş bir vasıta. O zaman kalıcı ya da kalıplaşmış isim olması için ne gerekiyordu? Biliyor musunuz? Yiyecek adı, giyecek adı, içecek, araç, vasıta, araç gereç. Yani bunların hepsi olacak. Anlamına bakacaksın. Anlamından çıkaracaksın. Devam. Buradaki dolmuş ne? Araç adı. O zaman bu benim için kalıcı isim. Yazar imza gününü iptal etti. Nerede var kalıcı isim? Burada. Burada yazmaktaki amacı ne? Bir şeyi yazmaktan bahsediyor. Hayır, yazar artık bir kişi olmuş. O artık onun adı yazar artık. O yüzden yeni sıfat fiil eki alarak oluşan bir kalıcı isim arkadaşlar. Ve burada nitelediği isimleri var mı? Hayır, yok. Bunlara dikkat ediyoruz. Haydi devam. Burası da benim için önemli bir başlık arkadaşlar. Not 3'ümüz. Burada şimdi size diyor ki sıfat fiilin etkilediği isimler düştüğünde diyor sıfat fiil isim özelliğini kaybeder. Tanımlarına takılma. Örneklerde inceleyeceğiz. Size demek istediği şey şu. Baktığımda bana okunacak kitapları göster diyor. Şimdi hemen bul bana sıfat fiili. Okunacak kitap. Acak ecek sıfat fiil eki değil mi? Evet. Peki buradan sonra nitelediği ismi var mı? Evet var. Sıfat fiil eki var. Nitelediği ismi var. Sıkıntı yok. O zaman bu benim için sıfat fiil. Ama aşağı baktığımda bana okunacağı göster. Peki size soruyorum. Burada var mı nitelediği isim? Sıfat fiilden sonra bir isim var mı? İsim olması önemli değil bakın. Sıfat fiilden sonra isim olabilir ama nitelediği isim var mı? Hayır, yok. O zaman burada bir şey var. Kesinlikle bir şey var. Baktığımda acak ecek var ama bu kitap yok. Neden? Çünkü benim sıfat fiilim çok oburdur. Obur olduğu için bu kelimemi, buradaki ismimi yemiş sıfat fiil. Yediği için o zaman bu kendisi adlaşmış oluyor. Yani buradan sonraki ismi düştüğü için ben buna adlaşmış sıfat diyorum. Tamam. Bugün tanıdıklarla görüştük. Şimdi hadi bulun bakayım burada adlaşmışı. Burada ne var? Dıkdik sıfat fiil kim var? Evet. Ama burada nitelediği ismi var mı? Ne olabilirdi nitelediği isim? Bugün tanıdık arkadaşlar olabilirdi. Bugün tanıdık dostlar olabilirdi. Var mı? Hayır, yok. Nitelediği isim var mı? Yoksa burada bir şey var o zaman. Ne var? Burada obur sıfat fiilim var. Obur sıfat fiilim buradaki ismi yemiş ve burada adlaşmış sıfat olmuş. Tamam.
Ödev yapmayanlara öğretmen çok kızdı. Gördünüz mü buradaki sıfat fiil ekini? Evet, yapmayanlara an en. Acaba buradaki an en mi? Şuradaki lardaki ar en mi? Hangisi? Elbette ki bu. Neden? Çünkü larlar bir çokluk ekiydi ve ben çokluk ekinde fiilimsi eklerini aramıyordum. Çünkü larlar ayrılmaz. O çokluk eki. Sakın karıştırma. Devam. Ödev yapmayanlar öğretmen çok kızdı. Buradan sonra isim var mı? Evet öğretmen isim. Sıkıntı yok. Var. Sıkıntı var. Öğretmeni nitelemiyor. Niteliyor mu? Yapmayanlara öğretmen. Nasıl öğretmen? Yapmayanlara öğretmen. Nitelemiyor kesinlikle. Düşme buna. Burada arkadaşlar isim değil. Şurada yapmayan öğrenci olması gerekiyor. Eğer yapmayan öğrenci yoksa burada adlaşmış sıfat var. Öğrenciyi sıfat fiilim yutuyor. Burada adlaşmış oluyor. Tamam. Dikkat etmemiz gereken şey neymiş adlaşmışta? Sıfat fiil ekinden sonra nitelediği ismi olmayacak. Tamam. Zarf fiille görüşmek üzere. Hoşça kalın.